Tramvay 1, Subay Mahfeli, Asker Mahfeli,
Demokratikleşmemizi çok uzun yıllar önce tamamladık. İç meselelerimizi hallettik.
Asker mahfeli, Memleket
Memleket Hastanesi,
Ekonomik çözdük.
Hastanesi,
hapishane,
Güvenliğimiz herhangi bir güvenlik
hapishane.
Vali Konağı,
şemsiyesi altında değil henüz.
Evet.
cami,
Dolayısıyla bu
Cami zaten tabii.
saat kulesi burada, rıhtım.
sahadan bu yöndeyim.
Şimdi bizim
O kadar.
Avrupa Birliği önümüzdeki süreçte ya da Avrupa ülkeleri ciddi adımlar atacak gibi görünüyor.
rıhtım bu alan Selahattin Akçiçek zamanı yıkıldı, indi.
Ama senin sorduğun soruya gelecek olursam, bu yeniden yapılanma ya da
O zaman tarihe. Sen kaç yaşındaydın Tahsin o zaman?
7, 6, 7, 8 işte o
güvenlik işbirliği
O civarlardaydı.
civarda yani.
Avrupa'nın güvenliği bağlamında en önemli faktör Türkiye olacak.
Burası doldu. Daha sonra burada şey var oldu. Ne o?
Yani Avrupa Birliği bence önümüzdeki süreçte Türkiye ile
Yeme içme mekanları bir şeyler oldu. O da gitti ondan sonra.
Daha şey olmadan önce o.
ilişkilerini gözden geçirecek.
Tabii tabii.
Yıkıldıktan sonra işte Atıf vardı meşhur.
Yıkıldıktan sonra. İşte Atıf vardı bilmem.
Atıf tabii.
O bile ayrı bir şeydi de. Sonra tabii bu tarafa şey yapıldı.
Değiştirecek gibi görünüyor.
Şimdi bizim vapur iskelesi falan var.
Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifade etti.
Gel geriye sen şimdi burada şu mezarlığı hatırlıyorsun.
Gerçekten Türkiye'nin, Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. Bir nüfus potansiyelimiz
Tabii tabii.
Şimdi bu mezarlık yok.
itibarıyla gerçekten Avrupa'dan daha
Bunu taşımışlar ama ne zaman taşındığına dair tarihler var da.
Onu ben de hatırlamıyorum. Onu ben de hatırlamıyorum.
nüfus artışı hızı Avrupa'dan bahsediyoruz.
Hasan Tahsin'in mezarı da buradaymış normalde.
Öyle mi? Onu ben bilmiyorum.
Yunanistan aslında ciddi soslar yani burada ortaya çıkmaya başladı.
Buradaymış ama bu taşındıktan sonra Hasan Tahsin'in mezarı kayıp. Normalde mezar bulamıyorlar sonra bir daha.
İşte Abdurrahman Abdai'dir.
Nereye gittiğini bilmiyorlar çünkü bu mezarların. Yani bir şey, evde
Buraların
Çünkü işte bak birileri
envanter var yok bilmiyorum.
Güvenlik açısından önemli çünkü problemlerimiz var.
toplumun hafızasını bozdu. İşte 50'li yıllarda toplumun hafızası o zaman bozulmaya başladı.
O zaman Avrupa'nın güvenliği aslında Türkiye'nin
Hikaye o.
Şimdi yani
sınırlarından başlıyor.
Mesela şu cami bence çok harika bir cami mesela.
tabii burada Ali Ağa Camii bu şey bizim Varyant'taki caminin
Avrupa'yla olacaksa Avrupa Birliği
Hayır, var değil
ismi neydi?
olacaktır.
bu. Aşağıdaki bu.
Dolayısıyla önümüzdeki süreçte ben AB
Aşağıda işte Varyant'tan aşağı inerken bizim şu çıkışta müzenin karşısı. Zaten burası da Piçhane'den çeken.
Güzel ya.
Piçhane diyoruz da şey
O, ha, tam Piçhane tam aynen öyle.
onu öyle koymuşlar ama aslında orası şey eviymiş. Düşkünler evi gibi bir şeymiş yani.
Tabii tabii.
Gibi gibi. Bak şimdi burada da bu İkizler Konağı'yla şey konağı, Alanyalı Konağı yan yana bak burada.
Ha, ha. Evet, evet, evet.
Şimdi canlı tarih burada. Ben onu hiç aklıma bile getirmedim. Şimdi buraları yıkıp işte burada neydi? Bu tütün deposu. Burada boş muydu?
Evet.
Burada ne vardı bilmiyorum daha önce.
Onu ben bilmiyorum.
Tabii de ben hiç bilmiyorum. Yani hep ben burayı biliyoruz da işte hapishaneyi biliyoruz.
Ben hatırlamıyorum.
Şimdi bunları yıkıp öyle manyak manyak şeyler yapmak birazcık da tuhaf geliyor ama insanların hafızasını silmek dediğin olay
Son sorudan başlayayım. Fena
İşte bu abi,
farklı bir nokta.
bir yapılanma değil.
bu ilk başta İzmir'de başlattılar bunu.
Neden? Değil? Biz bunu terör örgütünün yıllardır kamuoyuna ilan ettiği
Çünkü İzmir onlar için çok tehlikeli bir yerdi.
Abi
Tamam mı?
açıklamalardan görüyoruz.
görüntüye baksana ya.
Tamam mı?
Rojava diye bir bölge kendi
Biz böyle korunabilse burası. Hani şu anda aklım
Ya
ifadeleriyle ortaya
eriyor ya.
bak ben 80'lerin başında.
konulmuş ve